Yılmaz, çok beğendim. Harika bir ev burası. Ama bak, eğer kirası yüksekse hemen vazgeçelim. Ben daha mütevazı bir eve de razıyım gerçekten.
Merak etme, para meselesini hallettim. Salih'ten biraz borç aldım. Meğer gizli bir hazinesi varmış variyemizin, biliyor musun? Bence bu evi kaçırmayalım. İkimiz de beğendik, ne diyorsun?
Evet, çok güzel.
Tamam, tutuyoruz o zaman.
Tamam.
Ha, unutmadan. Ee, yarın öğleden sonra izin al da gidip şu nikah işlemlerini bitirelim, tamam mı?
Tamam. Sana asıl güzel haberi vermeyi unuttum.
Öyle mi, neymiş?
Filiz Hanım çağırdı beni.
Ee?
Bizim için evlilik hediyesi düşünmüşler. Gelinlik ve damatlık hediye ediyorlar.
İyi.
Bu kadar mı? Sevinmedin mi?
Bilmem.
Ne oluyor sana? Aa, vallahi sevinmedin sen.
Bilmiyorum, gerek var mı? Yani senin gelinliğini annen dikse, ben de üstüme bir şeyler bulsam falan. Niye karıştırıyoruz yabancı insanlar işimizi?
Aşk olsun Yılmaz ya. Hayatta bir daha gelin damat mı olacağız? İleride çocuklarımıza göstereceğimiz güzel resimlerimiz olmasın mı?